Aa yeter artık. Ne çok ağladın. Sil bakayım şunları. Hadi toparlan hadi. Gökhan'cığım.
Anne, bizi yalnız bırakır mısın?
Peki.
Banu neden böyle şeyler yapıyorsun?
Kazaydı Gökhan. Kazayla oldu.
Seni uyarmışlar. Sen yine de o ata binmişsin.
Bir de beni şikayet mi etti sana o kız?
Banu konuyu saptırma istersen.
Saptırmıyorum. O kız geldiğinden beri aramızdaki her şey bozuldu.
Banu, fazla ileri gittiğinin farkında mısın sen?
Ben aramızdaki ilişkinin gayet farkındayım Gökhan. Sıradan bir arkadaşlık mı bizimkisi?
Sıradan bir arkadaşlık olmayabilir. Ama bunun adı arkadaşlık Banu. Başka bir şey değil.
Saçma sapan yerlere gitmeye başladı şimdi iş. Yani arkadaşlık yok, isim koy filan. Bak sana bir şey soracağım. Biz seninle beraber her şeyimizi paylaşmadık mı son bilmem kaç aydır Sydney'de?
Paylaştık.
Birlikte vakit geçirmekten keyif almadık mı?
Evet.
Dertleştik.
Dertleştik.
Anlaştık.
Anlaştık.
Yani bir ilişki için başka ne gerekir ki?
Banu sen normal bir ilişkiden bahsetmiyorsun ki. Yok ciddiyiz, yok evleneceğiz, yok yüzük. Ve bunların hiçbirinden benim haberim yok.
Ama ben aramızda aşk olduğunu...
Yanılıyorsun. Belli ki yanılmışsın. Banu senin bu söylediklerin aşk değil. Bak Banu, senin bu söylediklerin arkadaşlık, hoşlanma, değer verme, kıymet bilme. Ne dersen de. Ama bunun adı aşk değil Banu. Belli ki sen beni en başından beri yanlış anlamışsın. Bak, ben sana gelecekle ilgili ya da bugünle ilgili herhangi bir vaat verdim mi?
Ama öyle güzel baktım ki hep.
Allah beni kahretseydi de bakmasaydım. Banu sen beni gerçekten yanlış anlamışsın.
Ama annen de hep böyle dedi.
Annem mi? Annem sana ne dedi?
İşte seni çok beğeniyor. Çok özlüyor. Öyle seviyor, böyle seviyor.
Allah'ım ya.
Banu, bak biliyorsun ki annem seni çok seviyor. Belki de bu yüzden sana böyle şeyler söylemiştir. Ben de bilmiyorum ki. Banu gerçekten üzgünüm. Beni yanlış anlamana neden olacak bir şey yaptıysam özür dilerim.
Lütfen.
Banu.
Gökhan. Lütfen. Yalnız kalmak istiyorum.
Peki.
Banu.
Sizinle tek kelime konuşmak istemiyorum.
Banu dur bir kızım. Banu. Kızım bir dur. Dur kızım dur. Dur dur. Dur bu halde kullanamazsın.
Gitmek istiyorum.
Tamam. Tamam. Tamam ben götüreyim seni. Ver anahtarı bana. Tamam. Tamam. Hadi geç. Geç. Fatma çantamı getir.
Fatma, Sevinç Hanım'ın çantasını getir.
Tamam.
Ne oldu gelin hanım? İşler karıştı değil mi? Yediğin hurmalar.
Banu lütfen. Üzme bu kadar kendini lütfen.